Canlı yayına giremedim Instagram'da. Ee, şu anda buradan video çekiyorum. Bakın benim çocuklarımı görüyor musunuz? Burada yatıyorlar. Bakın burada yatıyorlar. Bakın bunları şikayet etmişler. Burası bakın çocuklarım burada yatıyor. Gördünüz mü? Şikayet etmişler. İşin garibi burası büyükşehire, büyükşehire ait. Büyükşehir'e ait olduğu için e, Altındağ e, Karapürçek zabıta geliyor. İşin garibi bu. E, bakın buranın e, güya pismiş. Bakın neresi pis Allah aşkına. Bakın görüyor musunuz? E, bunların önü tertemiz. Şöyle uzaktan çekeyim. Bakın önleri tertemiz. Yemek bırakıyorlarmış güya anlattıklarına göre. Ee, çocuklar korkuyorlarmış, havlıyorlarmış. Bakın bunlar burada altı tane köpek var. Bir tane daha var Reis diye. Yedi tane. O gece aşağıda e, bir ev var. Orada yatıyor. Gündüz buraya geliyor. Burada e, kendileri bakın bir çocuğun daha burada görüyor musunuz? Burada yatıyor. Burayı ben düzenledim içinde. Şöyle bir yer. Ben şöyle anlatayım. Şöyle görün. Bakın burası neresi pis? Ha, pis olan yeri söyleyeyim. Oraya dokunmuyorum. Burası beni ilgilendirmiyor. Ee, çöpün yanı çünkü burada kendileri pekmez yaptılar. Bakın ağaçları kestiler. Buna kimse bir şey demiyor. Bakın çikolataları görüyor musunuz? Bakın bunlar insanların yaptığı pislikler. Bakın gördünüz mü? Burada ağaç kestiler. Buraya attılar. Bakın çöpün yanı. Şöyle göstereyim. Çöpün yanına ağaç kestiler. Pekmez yaptılar bundan. Onlar tiksinmiyorlar da benim köpeklerimden tiksiniyorlar. Görüyor musunuz ağaç dallarını? Peki zabıta buna niye bir şey demiyor? Büyükşehir Belediyesi niye bir şey demiyor? Altındağ Belediyesi niye bir şey demiyor? Benim bildiğim ağaç kesmek suç. Bunun da cezası var. Öyle değil mi? Bunun da cezası var. Benim bildiğim cezası var. Bakın çocuklarıma görüyor musunuz? Onların önleri tertemiz. Bakın hiçbir yerde pislik yok. Tertemiz önleri var. Ay yavrum benim bak. Anne, Bulut. Hepsinin adları var. Ee, bakın bu Bulut'um benim. Oğlum. Annem, annem benim, yavrum benim, yavrum. Yavrum bu Bulut. Bunlar bir de evcil. Daha ben geçen gün ilaçlarını verdim. İnanır mısınız dört yüz otuz lira para harcadım. Bakın bu fındık. Bu da benim kaptanım. Kaptan. Annem, kaptan. Oğlum. Kaptanım, kaptanım. Kaptanım benim, kaptanım. Oğlum, canlarım benim.
Evet, lütfen etiket yapınız, paylaşınız. Sizden rica ediyorum. Bu canlardan ne istiyorlar? Sizden rica ediyorum. Bakın şu anda ezan okunuyor. Kurban olduğum Allah bu ezanlar yüzü gözü hürmetine. Bu canlarla kim uğraşıyorsa kendi canıyla uğraşsın. Kendi canıyla uğraşsın. Bu canların derdine düşmesin. Bu canların derdine düşmesin. Kendi canıyla uğraşsın. İnşallah. İnşallah kendi canıyla uğraşsın. Bu canların derdine düşmesin. Burada altı tane can dostum var. Evet, kulübenin içindeki karamel. Baştaki bulut, fındık ve kaptan. Koltuktaki yatan yaman. Kulübenin, e, taş kulübenin içindeki de zeytin. Bu kadarcık ya, bu köpekleri bu kadarcık kulübeye sığdıramadılar. Bakın burası neresi pis? Size soruyorum. Neresi pis? Size soruyorum. Lütfen size soruyorum, neresi pis? Ben burayı temizliyorum, düzenliyorum, yerleştiriyorum. Ve kendileri burada, inanır mısınız, oturuyorlar ve pekmez yapıyorlar. Orada yukarıda, bakın şurada yukarıda ağacın orada pekmez yapıyorlar. Pekmez yapıyorlar. Peki belediye burayı niye görmüyor? Şöyle bir çevreyi size göstereyim. Çevreyi size göstereceğim. Ee, size hemen çevreyi gösteriyorum. Bakın şurada pekmez yapıyorlar. Gidiyorum, hemen oraya gidiyorum. Hemen oraya gidiyorum. Hemen gidiyorum oraya. Burası Kuzey Ankara evleri. TOKİ'nin evleri. TOKİ'nin evleri. Burası bakın şöyle boş arazi. Gördünüz mü? Boşluk. Kimse kimseye karışmıyor burada. Yani köpeklerin kimseye karışmıyor. Ve bunlar bir de evcil evcil. Bakın burada gördünüz mü? Pekmez yapıyorlar. Gece gelip burada birileri oturuyorlar. Bakın şöyle bir taşlık. Görüyor musunuz? Şöyle burayı da gösterdim size. Bakın ağacı kırmışlar. Bakın gördünüz mü? Bakın ağacın dallarını. Böyle bir yer burası. Bakın şöyle bir yer. Burada yatıyor benim canlarım. Şu aşağıda yatıyor. Ve bunu sığdıramadılar. Lütfen sizden desteklerinizi bekliyorum. Hayatın içindenle kalınız. Ee, YouTube kanalımda takip ediniz. Instagram'ımda lütfen paylaşım yapınız. Ee, size çok ihtiyacım var. Desteğinize ihtiyacım var. Ee, lütfen bu yanlıştan bir an önce dönülsün. Evet, Altındağ Karabürçek zabıta. Bu yanlışından dön.
Sen şuralara bak bir, buralara bak ya. Buralara bak, buralara. Şuralara bir bak. Bak, bunlardan rahatsız olmuyorlar da köpeklerden mi rahatsız oluyorlar? Evet, YouTube'da paylaşacağım. Instagram'da tam hepsi çıkmıyor. Ee, ben tek tek e, göndereceğim, göndermeye çalışacağım. Ee, lütfen, lütfen, lütfen sizden ricam paylaşım yapınız. Lütfen ricam paylaşım yapınız. Yani e, ha bir olay daha göstereceğim size. Bir olay daha göstereceğim size. Bakın. Şu karşısını görüyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim. Bakın burada sitenin içinde e, bizim parkımıza e, belediye zamanında geldi buraya kulübe yaptı, şey yaptı. Otobüs durağı yaptı. Ve e, ben siteye sordum, kimseden izin alınmamış. Yönetime sordum, izin alınmadı dedi. Peki bu yanlış da, bu doğru da benim buradaki çocuklarımın yatışı mı yanlış? Veya şuranın pisliğini gördünüz orada. Bakın şöyle bir yer. Ha? Soruyorum ya sizlere, Allah aşkına soruyorum. Yani lütfen ya, sizden rica ediyorum, sizden rica ediyorum, destek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.